Canlar herkese selamlar. Epic Games abimiz Farming Simulator yirmi ikiyi ücretsiz veriyor. üç yüz kırk T L'lik bir oyun. otuz Mayıs on sekiz sıfır sıfıra kadar ücretsiz. Bence alın dursun. Özellikle simulator oyunlar seviyorsanız bayağı iyi. Ondan sonra da yeni bir gizemli oyun gelecek. Şuradan şöyle güzel bir oyun verse çok fena olmaz. Ben oyunu yükledim. Şuradan bir kariyere başlayalım. Bu ufaktan bakalım oyun nedir ne değildir. Yeni çiftçi, yeniyiz, tezeyiz. Devam et. Hmm. üç tane harita var galiba. Burada üç seçenek var. Çalıkuşu Vadisi, Haut, Beyleron, Erlengard. Ora nere lan? Çalıkuşu Vadisi neresi? Hacı burada oynayacağım ben. Canlar şimdi harita yüklendi. Haritadan önce bir karakter oluşturuyoruz. Şuradan tipimizi seçiyoruz. Önce isim de değiştirebiliyormuşuz. İsim Ezel K diyor. Epic Game'den almıştır büyük ihtimal. Tip böyle kalsın. Saç bu da iyi değil. Aslında şöyle bir şey mi yapsam ya? Değişik bir şey. Ya da keltoş dayı mı olsam? Karar verdim. Ama bu saç güzel. Sakal orijinalde yoktur. Köseyiz. <laughs> Oyunda olsun bari. Şöyle şuradan nasıl bir kıyafetimiz olsun? Bu ne oğlum? Süper kahraman mı olacak? I am Iron Man. Şu tam çiftçi kıyafeti. Şunu seçelim. Ayakkabı bu iyi. Şapka. Aha. Kovboy şapkası alalım abimize bir tane. Eldiveni beyazmış. Beyaz değil. Şu kıyafetle uyumlu olsun. Şuradan bir de gözlük. Şu iyi. Tamam. Onayla dedik. Okey dedik. Oha. Bu niye bu kadar büyük lan? Heh. Haritayı dokuzla küçültüyoruz. Şurada bir evimiz var. Oğlum bu nasıl ev? Burada bir bisikletimiz var. Burada bir gemyonatimiz var. Traktör var iki tane. O ne lan? Ha, su gideriymiş, tamam. üç taneymiş lan traktör. Güzel. İneklerimiz de var. Allah'ım. Zengin oldum. Bu ne? Hacılar bir sakin olun. Möyleyip duruyorlar. Önce şuradan E S C'ye basınca tabii. <laughs> Şuradan şeylere, ayarlara bir bakayım. Oyunda ne var ne yok. Ağustos ayındayız şu anda. Şurada aktif aktif işçiler yazıyor. İşçilerin olduğu yer. Burası depolama alanı galiba da şurada tutar. Yanlış görmediysem dolar bazlı bir şeyler var. Aynen euro dolar var. Bunu değiştiremiyoruz ama değiştiriyoruz. Zaman ölçeğini gerçek zamanlı yapalım. on beş dakika kayıt iyi. Ekonomi geç, trafik açık olsun ya. Mevsimsel büyüme evet. Ay başı, ayın beşi olsun. Sabit ay görüntüleme. Şubat kapalı olsun ya. Kar açık. O da açık. Kireç, motor, carçurt. Şurayı bir kaydedelim. De.
Şu niye euro? Bunu Türkçe şeye, Türk lirasına çeviremiyoruz mu ya? Kar, ekin, kireç, yabani kir, yardım. Ha, para birimi. Avro. Dolar, pound, avro, dolar, pound. A, aa. Dolar olsun bari. Radyo, radyo menzili, araç kamerası sıfırla kapalı, iç ortam, Y eksen, yüzde yüz, vites, iç araç sesi, cart curt. Hacı bir tek şeyi sevmedim. Neydi onun adı? Para birimini sevmedim. Paranın dolar olması hoşuma gitmedi. Bağırma lan. Hacılar çok iyi ya. Şurada evimiz var. Eve de bir bakalım. Bu arada oyunu oynamayacağım. Hani görev falan yapmayacağım. Şöyle ufaktan bir tanıtım gibi bir şey olacak. Kısa bir video olacak zaten. Oğlum niye gidemiyorum? Uyu. R'ye bas. Ha. Evin içini gezemiyoruz mu lan? Niye? Onun başka kapısı yok mu? Pencereden girerim bak ha. Oğlum kendi evime giremedim. Çok saçma. Yani böyle bir bina dikip de o evin içine sokamıyorsanız gerçekten çok saçma. Bu ne işe yarıyor? Hacılar bu biçme makinesi. Niye bu kadar çok kasıyor onu da anlamış değilim. Neyse, sürmeyeceğim. Bir yerlerden görev alıyoruz, kontrat yapıyoruz, bir şey yapıyoruz diye bir şey biliyorum ama şuradan gözükmüyor ama tarlalar var. Gördüğünüz gibi canlar, burayı sürüyorsunuz, getirip satıyorsunuz, işliyorsunuz vesaire vesaire. Yani bir başına oturdum mu gibi saatlerce başından kalkmayacağınız türde bir oyun. Yani simülatör oyunlarının çoğunluğu bu şekilde. Bence güzel bir oyun. Oynamak isterseniz de kütüphanenizde ekle kalsın canlar. Görüşürüz.